Evrenin nasıl meydana geldiği en çok düşünülen, konuşulan konulardan biri olmuş. Şu an kabul gören düşünce ise Big Bang, yani büyük patlama teorisidir. Evrenin yaklaşık 13.7 milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan başladığını savunan kozmolojik bir modeldir. İlk kez 1920'lerde ortaya atılmış ve gökyüzünün incelenmesi ve evrenin genişlemesinin kanıtlanmasıyla beraber Big Bang teorisi de kuvvetlenmiştir. Alem tek bir parçaydı ve büyük bir patlamayla birbirinden ayrıldı ve şu anki şeklini aldı. Bilim adamlarının 20. yüzyıllarda ulaşabildiği bu bilgiyi Kur'an bize 1400 sene öncesinden haber veriyor. Enbiya suresi 30. ayette o inkar edenler görmüyorlar mı ki göklerle yer birbiriyle bitişik iken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Diye bizlere söylüyor. Ayette geçen kelimelere de baktığımızda bunun evrenin varoluşuna dair bir bahis olduğunu ve tam da şu an kanıtlanmış modeli anlattığını görüyoruz. Yani burada başka bir şey aramakta ya da zorlama bir anlam olduğunu söylemek de mümkün değil.